<coughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Zirve 180 olduk arkadaşlar. Zirve 180 olduğumuzda 6. dönüşüm geldi. Oldukça zor ve marifetli bir dönüşüm olacak sanırım. Okyanus kalsit taşlarıyla ve doğal kalsit taşları lazım. Ekstradan da enerji kalsit taşları lazım. Yani nasıl gidecek, nasıl olacak tam olarak bilmiyorum. Sanırım boss keserek parçaları toplayacağız. Otomatik olarak düşüyor mu onu bilmiyorum tam olarak. Bir tarafta kan bağı kalsit taşı lazım. Bir tarafta doğal kalsit taşı lazım. Bir tarafta da gelişmiş enerji kalsit taşı lazım. Yani uzun, oldukça çok uzun bu dönüşüm. 180 olduktan sonra arkadaşlar sanırım canavar adasında da artık 3. 4. katları yani rahat rahat boss kesebilme şansımız var. Artık yine hani insanlar tam 180 olmadan. Buradan eksiklerimizi tamamlayacağız arkadaşlar. <clears throat> Normal sunucuda da artık kat atladık. Yani kat boss'u kesiyoruz. 4. kattayız. Lucifer ve Uriel'den başka kanat vermiyor ve şu parçaları alıyorsunuz arkadaşlar boss kesince. Yani az önce bir tane boss kestim buradan. Öyle söyleyeyim size. Bunlar geliyor. <clears throat> Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Zirve 200 olduğumuzda uzaylı geliyor olayı var. Onun için de video çekeceğim 200 olduğumuzda ama biraz beklememiz lazım. <clears throat> Dönüşüm bu şekilde arkadaşlar. Yani beraber yapacağız. Yükseldikçe nasıl atladığını falan size videolar çekerek göstereceğim. Onun dışında herhangi bir şey tam olarak yok arkadaşlar. 34 milyon 700 olduk. Yani. Bu arada 4. kutsalımızı bastık. 2 tane de taş çektik kara borsadan. 3 taşımız daha eksik. 3 taş daha bulursak bir kutsal daha basacağız. Yani 13'leri tamamlayana kadar 11 pembelerle idare edeceğim. Öyle düşünüyorum. Onun dışında başka bir şey tam olarak yok arkadaşlar. Ruh dökümünü anlattım size. <clears throat> Bakalım bu akşamki gelen etkinlik eğer boss etkinliği ise, yani boss keserek kutu açma etkinliği ise 5 tane de kutum var arkadaşlar. Bu kutuyu kullanacağım. <clears throat> Hayırlısı. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Yorumlayabilirim sizin için. Herkese iyi oyunlar. Kolay gelsin.